Dersim Nazmiye'de yapılmak istenen cami projesi bölgenin e, inanç dokusunu ve tarihsel gerçekliğini hiçe sayarak dayatmacı bir zihniyetle yapılmak istenen bir projedir. İbadet yerlerimiz cemevleridir, ocaklardır, e, doğadır. Cem yapmak için, ibadetimizi yerine getirmek için belli bir yere ihtiyacımız da yoktur. Bu nedenle halkın talebi, halkın ihtiyacı olmayan projelerdir. Tamamen Dersim bölgesindeki canlarımıza yapılmış bir asimilasyon politikasının ürünüdür. Buraya cami dikmek ibadetin kendisine değil, bu halkın kimliğine, kültürüne yapılmış bir projenin ürünüdür. Tamamen asimilasyon nedenidir, asimilasyon çalışmasıdır. Dersim halkının camiye ihtiyacı yoktur. Dersim halkının yola, suya, elektriğe, eğitime ihtiyacı vardır. Dersim halkı bilinçli bir toplumdur. Asimilasyona yıllardır direnmiş, baş kaldırmış ama kültürünü unutmamış, inancını unutmamış, bugünlere kadar getirmiş bir e, ilimizdir. Alevi camiasında da bizim inancımızın merkezidir Dersim. Ocaklarımız, dedelerimiz, pirlerimiz hep bu bölgeden gelmiştir, hep bu bölgeden çıkmıştır. Buradaki ocaklarda büyümüşlerdir. Bu nedenle Nazmiye'nin ihtiyacı cami değil, cemevlerinin, ocakların, kültür mekanlarının güçlendirilmesidir. Yapılacak bir yatırım var ise oranın kültürüne uygun olan cemevlerine, oranın yapısına, kültürüne uygun olan kültür merkezlerine yapılmalıdır. Alevi inancının eşit yurttaşlık temelinde tanınmasını sağlamazken buraya cami projesi yaparak asimilasyona uğratmak başlı başına siyasi ve politik bir oyunun parçasıdır. Dersim'in inancı bellidir, hafızası bellidir. Hiç kimse bu coğrafyanın kimliğini projelerle dönüştüremez. Nazmiye'de dayatılan bu cami projesini reddediyoruz, kabul etmiyoruz. Her daim bunu her platformda, her yerde dile getireceğiz. Dersim'in ihtiyacı değildir bu yapı. Bunu da kamuoyu böyle bilsin. Dersim'de oynanmak istenen bu asimilasyon politikalarına karşı her yerde, her fırsatta sesimizi yükselteceğiz. Bütün gücümüzle, direncimizle bu projenin karşısında olmaya devam edeceğiz halkımızla beraber. Buradan bütün yurttaşlarımıza, duyarlı halkımıza da bir mesaj vermek istiyorum. İnancımıza sahip çıkalım. Bir arada olmamız çok önemli. Bugünlerde Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı bütün illerde büyük bir çalışma içerisindeler. Biz Alevileri çevirme, yönlendirme, politik emellerine alet etme çabaları vardır. Biz bu çabaları boşa çıkartacağımıza eminim.
Hiç kimse heveslenmesin. Aleviler güçlüdür, bir aradadır. Direnmesini de, baş kaldırmasını da tarihte yeri vardır. Herkes bunu iyi bilir. Biz sizin oyunlarınıza gelmeyiz.